Şimdi acayip bir tablo daha var. Eren Erdem. Ee, bu e, meseleyi ben sabah hakim oldum, bilmiyordum. Ee, çok enteresan bir şey. Altan Sancar e, bulup çıkarmış. Vallahi ben arkadaşlar bazı işlere hiç anlamıyorum. Eren Erdem bir haber, e, bir internet kanalını e, önemsiyor ve bunu herkese e, servis ediyor. E, anladığım kadarıyla, yanlışım varsa Görkem düzeltsin, iki bin yirmi dört haber. iki bin yirmi dört haber. Burayı takip edin diyor falan falan falan. Daha sonra buraya haberler e, gönderirken haber iki bin yirmi dört, e, ondan sonra buraya haberleri gönderirken ortak gruba Zoom toplantısı ile ilgili bir şey ortaya çıkıyor ve Zoom toplantısının da buradan paylaşıldığı ortaya çıkıyor. Şimdi olaya bakın. Nasıl kanlı bir, gelecek hafta ayın sekizinde kanlı bir kurultay İstanbul olacağını, sonra büyük kurultay olacağını C H P'de görün. Bir, bakın çok ilginç. Bir, nedir? Zoomcular içerisinde Eren'in adamı varmış. Ya da Zoomcular içerisinden biri e, orada anlaşamadığı için Eren'e bunu göndermiş. İki, Eren bir internet sitesi kurmuş. Ya iyi geliyordu oradan ses, serinlik geliyordu ya da buraya açalım. Ondan sonra çünkü sıcak oluyor burası. Ee, yağmur yağıyor da yağmur sesi ve yağmur rüzgarı hoşuma gidiyor benim. Biraz romantiyim galiba, Eylül Ekim falan ama asıl burası sıcak. Işıkları da koyduk ya. Neyse, devam edelim. Ee, bu meselede Eren Erdem'in troll organizasyonu yaptığının bir belgesi midir bu? Bilmiyorum. Ee, ama olabilir. Fakat e, burada e, öyle bir e, hale gelmiş ki Altan Sancar'ın çıkarttığı olay Türkiye'de hakikaten işin artık çığırından çıktığını, her alanda kumpaslar, sahtekarlıklar, ayak oyunları olduğunu, kimsenin masum olmadığını ve iktidarından muhalefetine kadar herkesin paçalarından döküldüğünü görüyoruz. Ve e, şu soruyu soruyoruz kendimize kaçınılmaz bir şekilde. Ya neyin içine düştük ki? Yoksulluk konuşamıyor insanlar. Neyin içine düştük ki? Tren, Trendyol'daki grevcilerin haklarını konuşamıyor insanlar. Neyin içine düştük ki bu kış nasıl e, yaşayacağız, ısınabilecek miyiz, yiyip içebilecek miyiz söylenemiyor. Okullarda felaket e, var şu anda her tarafta. Çünkü veliler çaresiz falan, bütün bunlar oluyor. Ve en önemlisi seçmeli e, ders diye mesela din dersi ortaya konuyor. Seçmeli din dersi e, dediğiniz meselede, bakın altı çiziyorum. Aslında seçecek bir şey yok. Bir tanesi zorunlu seçmeli diye bir laf var. Oğlum biz salak mıyız? Zorunlu seçmeli zorunludur işte.
Ötekisinde de bir de seçmen gerekiyor falan. Ve bunları Diyanet'in öngördüğü bir şekilde onun istediği anlamda falan anlaman gerekiyor. Kardeşim ben çocuğumun felsefe okumasını istiyorum. Sosyoloji, psikoloji, siyaset bilim okumasını istiyorum. Bilim okumasını istiyorum. Din eğitimine sen ne karışıyorsun? Biz aile olarak veririz diyemeyeceğim bir noktaya geliyor. Okullarda bu ciddi ciddi e, yani her taraf imam hatip oldu. Her çocuk da imam olsun istiyorlar. Böyle bir felaket var Türkiye'nin başında, büyük bir bela. Ve e, iyice manyaklaşmış olan bir takım e, hocalar var. E, artık iyice kantarın topuzunu çıkarttılar, e, kaçırdılar. En son biliyorsun bir davetiye, e, davetiyede eşinizin adını yazarsanız o davetiyeyi okuyan ondan tahrik olabilir demişti. Çüş! Yani davetiyedeki isimden tahrik olan adamlar var. Bunlar anasının dizinden tahrik oluyor, davetiyedeki isimden tahrik oluyor, saçı uzun erkekten tahrik oluyor. Neden tahrik olmadığınızı söyleyin de onu anlayalım. Sonra reçeteler geliyor. Üvey kızınla e, işte evlenebilirsin. E, sekiz yaşında dokuz yaşına geldikten sonra evlenebilirsin. Pedofili var, zoofili var, bilmem ne var, her şey var. Yetmedi, ölmüş eşinle son bir kez cinsel ilişkiye girebilirsin dediler ya. Bunları dediler. Türkiye'de oluyor bunlar arkadaşlar. Yetmiyor. Bir şey daha söylediler geçen gün. Bir, e, manyak yani herhalde. Bir manyak bunu söylüyordur. Efendim depremde e, insanlar ölüyormuş. Öldükten sonra bir hepsinin ölüsü kokuyormuş. Türklerin ölüsü kokuyor, kokuyormuş ama bir tane Suriyelinin ölüsü kokmuyormuş. Tertemizmiş. Arkadaş bu, bu, bu mesela bu nasıl bir şey? Diyor ki Allah, Allah Resulü'nü seven insanın ölüsü bile kokmaz diyor. Bu şu demek, ölüsü kokan diğer isimler, depremde ölmüş insanlar Allah Resulü'nün izinden gitmiyormuş. Bir de buna fetva veriyor. Bu adamların ele geçirdiği bir bürokrasi, bu adamların ele geçirdiği bir devlet, bu adamların gericilikte ha, yani artık sınır tanımaz halleri Türkiye açısından büyük, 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 çok büyük bir felaket. Bunun da e, altını çizmek isterim.